Evet arkadaşlar, size bugün yeni açacağımız kanalı tanıtacağım. Kanalımız bir oyun kanalı olacak. Çok güzel olacak ayrıca. Bu oyun kanalını izlemek isterseniz yorumlara yazın. Daha açmadık bu oyun kanalını, açacağız. Pazar günü ya bu hafta ya da diğer hafta. Tam fikir veremiyorum ama açacağımız zaman size haber vereceğim ben. Kiminle birlikte olacak? Yine cezalı videolar da olacak ayrıca. Kiminle mi? Argıdan Öple'yle, bizim evdeyken Şükrü Bektaş'la. Öyle yine tanıdığınız kişiler yani. Ama öyle kötü görüntü mesela alayım telefonu da göstereyim, bilgisayarı böyle oynayayım yok. Güzel bir görüntü alacaksınız oyun kanalları gibi. O güzel oyun kanalları gibi Oyun Delisi, NDL, Enes Batur, Baturay. Onlar gibi güzel oyun görüntüleri alacaksınız. Hem eğleneceksiniz. Size oyunlarımı da tanıtayım hızlıca. Terminator kaç bilmiyorum, <laughs> burada anket koymuşlar. Gözükmüyor kaçıncı oldu ama yeni bu. Eski değil, güzel. SmackDown Raw 2. SmackDown WrestleMania 21. Eski bu SmackDown'lar. Ve Street Fighter'ın alayı oldu. Tüm sülalesi oldu. Yani 100 karakter, 80 karakter bayağı var içinde yani. Bu oyunu bilenler olabilir, adını Dead or Alive 3. Bir yarış oyunu. Ne? Burnout. Bu da Medal of Honor. FIFA 7. Yani biraz bunlar. Siz istediğinizde ben daha çok oyun alacağım. Yani para olmadığı zaman diyelim siz şunu ben tahmin ederek söylüyorum çünkü bu biraz kötü. Bunu istemiyorsanız ilk çekeceğiz, beğenmiyorsanız bunu değiştirip yeni oyun alacağız. Diyelim bunu istemiyorsunuz, biz bunu vereceğiz. Daha güzel bir oyun alacağız. Yani GTA 5, MTA 5 arayacağım ben. Mortal Kombat var. GTA 5'i de arayacağım. GTA 5'i bulursam onu da çekeceğim tabi. Ama bu kanaldan değil. Yeni bir kanal açacağız. Arkadan Play ile birlikte.
O kanalda sadece ben ve Argudan Apple olacak. Belki bazılarına, o da nadiren, bazılarına Şükrü Bektaş da gelebilir ama çoğuna Argudan Apple ile ben olacağım. Bazen o tek olacak. Cezalılar da olacak. Argudan Apple'deki oyunları da sayayım size ben. Şöyle, ondaki oyunlar FIFA 16, sonra SmackDown 2014'ün falan. Sonra Şimşek McQueen, sonra bir Call of Duty gibi bir oyun. Başka, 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 başka. GTA 5. Bunlar bildiğim daha alabilir, o da değiştirebilir. Yani güzel olacak kanal. Kötü olmayacak yani. Size önerimiz, izleyin, kanalımızı açtığımızda söyleyeceğim. Yani birkaç hafta sonra açmayı düşünüyoruz kanalı. Umarım güzel olur. İsmini daha bulamadık. Şu an aklımda birkaç tane isim bulacağım. Bir kağıda yazacağım. Arkadaşım hangisini isterse onu koyacağız kanalın ismini. Güzel olacak. Abonelerimiz inşallah artar. Tabi orada video çekince bu kanallarda çekmeyeceğiz mi? Çekeceğiz tabii ki de. İki kanal var diye illa birisini kapatmak zorunda değiliz. İkisinde de çekeceğiz. Sorun olmaz. Evet, bugünlük video bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Abone olun. Şöyle A harfi. Abone olun. Like atın. Farklı videoda görüşmek üzere. Argudan Apple'ye de bana da bakın lütfen tüm videolarımıza ve abone olun. Abone olun. Siz, sen çocuk. Sen bu videoyu izleyen çocuk. Sen abone ol. Tamam mı? Abone ol. Hemen bu videodan çık ve abone ol. Hadi. Görüşürüz. Bye bye. Şaka. Bye bye.